Evet arkadaşlar. Şimdi size sıvı sabundan nasıl köpük sabun yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bize sıvı deterjan biraz su ve sıvı köpük deterjan yapmak için boş bir kap lazım. Öncelikle ölçeklerini çok iyi ayarlamamız lazım ki köpük deterjanımız meydana gelsin. Boş kabımızı açıyoruz. Tek seferde yapamayabiliriz. O yüzden sıvı sabunu yavaş yavaş deneye deneye içine koymamız gerekiyor. Yavaş yavaş dökmeye başlayalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anki seviyemiz 3 parmak seviyesinde dipten 3 parmak seviyesinde doldurdum. Üstünü biraz suyla besliyorum. Evet gördüğünüz gibi sabun altta kaldı. Su yok arkadaşlar. Biraz daha ben deterjan koymak istiyorum içine. Çünkü dediğim gibi deney deney yapmak zorundayız. Evet. Şimdi kapağını kapatıp deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz sallayalım. Gördüğünüz gibi üst kısımda köpük oluştu. Fakat bu beklemeye bıraktığınız zaman köpük tamamen gidiyor ve sabun kalıyor. Evet arkadaşlar deneyebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi köpüğümüz hazır arkadaşlar bunun katı veya sıvı olması sizin elinizde suyu biraz daha fazla koyarsanız sıvı olur veyahut da sabunu biraz daha fazla koyarsanız katı halinde alır ama e, düzgün bir ölçekte yaparsanız hiçbir sorun yaşamayacağınıza eminim arkadaşlar Köpük. Yalnız şunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Daha e, normal sıvı sabunların deterjanların kabında denemedim. Benim elimdeki kabın üstünde köpük sabun yazıyor. Yani içindeki e, deterjan köpük sabun deterjanıydı. Diğerlerin kabında Boş kabında çalışır mı çalışmaz mı bilemiyorum. Bunu deneyip sizin görmeniz lazım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.